Hakan Baş ile evliliğinde kriz yaşadığı iddia edilen oyuncu Bensu Soral'ın çok konuşulacak fotoğrafları ortaya çıktı. Geçtiğimiz günlerde evinde verdiği gece yarısı havuz partisi ile dikkatleri üzerine çeken güzel oyuncu Bensu Soral'ın yanında eşi Hakan Baş'ın olmaması boşanma iddialarını güçlendirmişti. Bensu Soral'ın geçtiğimiz ay final yapan Cam Tavanlar dizisindeki partneri Kubilay Aka ile çekilmiş samimi fotoğrafları sosyal medyayı salladı. Son olarak Bensu Soral'ın eski partneri Kubilay Aka ile ortaya çıkan samimi görüntüleri ihanet haberlerini beraberinde getirdi. Bensu Soral'ın Kubilay Aka'nın omuzuna başını yasladığı anların görüntüleri bomba etkisi yaratırken güzel oyuncudan sosyal medyadan açıklama geldi. İşte Bensu Soral ile Kubilay Aka'nın samimi halleri ve Hakan Baş ile evliliğinde sorunları olduğunu itiraf eden Bensu Soral'ın dikkat çeken paylaşımı. Son olarak yaz dizisi Cam Tavanlar'da rol alan oyuncu Bensu Soral ile üç yıldır evli olduğu eşi Hakan Baş'ın aralarının çocuk sebebiyle bozulduğu iddia edilmişti. Magazin kulislerinde konuşulanlara göre, baba olmak isteyen otuz sekiz yaşındaki Hakan Baş, bu isteğini uzun süredir eşiyle paylaştı. Ancak kariyerine öncelik veren otuz yaşındaki güzel oyuncunun, benim için henüz erken, daha yapmak istediğim işler var. Şimdi anne olursam kariyerim arka planda kalır, cevabı verdiği öğrenildi. İkili, basına yansıyan bu haberleri yalanlamadı. Evliliğinde kriz yaşadığı konuşulan Bensu Soral, tek başına moral tatiline çıktı. Basına yansıyan boşanma iddiasına ilişkin Soral ve Baş cephesinden gelecek açıklama merakla beklenirken güzel oyuncunun çok konuşulacak fotoğrafları ortaya çıktı. Bensu Soral'ın geçtiğimiz ay final yapan Cam Tavanlar dizisindeki partneri Kubilay Aka ile on sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de saat gece on iki on beş sularında çekilmiş samimi fotoğraflarına Snop Magazin ulaştı. Kireçburnu'nda metruk bir binanın çatı katında çekilen bu fotoğraflar büyük yankı uyandırdı. Soral'ın başını Aka'nın omzuna yaslaması dikkat çekti. Soral ve Aka'nın bu kareleri kafaları karıştırdı. İkilinin çevresinin kalabalık olması da gözlerden kaçmadı. Soral ve Aka'nın gecenin ilerleyen saatlerinde otoparktan gelecek araçlarını beklediği de öne sürüldü. İhanet iddialarına sosyal medya üzerinden yanıt veren Bensu Soral, Kubilay Aka ile eşinin de bilgisi dahilinde arkadaş ortamında görüştüğünü belirterek, evliliklerinde sorun olduğu ve anlayış beklediklerini dile getirdi. İşte Bensu Soral'ın ihanet haberlerine yanıt olarak yaptığı paylaşım.